MasterChef Türkiye'nin sevilen jüri üyesi Somer Sivrioğlu, Beşiktaş Etiler'deki bir olay nedeniyle 5 yıl 6 ay 20 gün hapis cezasına çarptırıldı. Ünlü şefin aldığı ceza, hem hayranları hem de kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. 21 Mayıs 2022 tarihinde Etiler Nispetiye Caddesi'nde bir restoranın önünde yer alan istinat duvarı çökmüş ve bu trajik olayda bir kişi hayatını kaybederken bir kişi yaralanmıştı. Yaşanan üzücü olayın ardından açılan davada, Somer Sivrioğlu ile diğer restoran yetkilileri Kazım Evirgen ve Kadri Berk Cemal hakkında yargı süreci başlatılmıştı. İstanbul 32. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen dava sonucunda, mahkeme heyeti Somer Sivrioğlu ve diğer iki sanığı, “taksirle ölüme ve yaralanmaya neden olma” suçundan 5 yıl hapis cezasına çarptırdı. Mahkeme, sanıkların eylemlerinin “bilinçli taksir” kapsamında gerçekleştiğine hükmetti ve cezayı 6 yıl 8 aya çıkardı. Ancak sanıkların üzerindeki etkileri dikkate alınarak bu ceza 5 yıl 6 ay 20 güne indirildi. Diğer sanıklar Sakine Öçal, Gülay Kula, Sevinç Kula ve Mehmet Levent Kula'nın ise beraatine karar verildi. Mahkeme, çökme olayında Somer Sivrioğlu'nun restoranın sorumluları arasında bulunmasını, gerekli güvenlik önlemlerinin alınmamasını ve olayın önlenebilir olmasını dikkate aldı. Karar, restoran yetkililerinin ihmali olduğunu işaret ediyor. Karar sonrası sosyal medyada Somer Şef'e destek mesajları yağdı. Pek çok kişi, ünlü şefin sevilen bir isim olduğunu ve olayın trajik bir kaza olduğunu belirterek karara karşı tepkisini dile getirdi. Somer Sivrioğlu'nun karar ile ilgili nasıl bir açıklama yapacağı ve hukuki süreçte bir temyiz başvurusu olup olmayacağı merakla bekleniyor. MasterChef Türkiye'nin sevilen yüzü olan Somer Şef'in bu süreçte televizyon projelerine devam edip etmeyeceği ise henüz bilinmiyor. Yaşanan bu trajik olay ve mahkeme kararı, iş sağlığı ve güvenliği konusundaki ihmallerin önemini bir kez daha gündeme getirdi.